Rüyada çıyan görmek ne anlama gelir? Rüyada çıyan gören insanlar arasına çıkan tatsızlıklardan keyif alan ve oturup onların didişmelerini izlemeye bayılan, art niyetli, kötü, yalancı ve arsız kişi olarak yorumlanır. Rüyada çıyan görmek insanların arasını bozmaya, hiçbir şey olmamış gibi kenara çekilen bir kişi olduğuna işarettir. Rüyada çıyan kişinin çevresindeki kem gözlü, art niyetli ve kötü düşünceleri olan bir insanın varlığına delalet eder. Bu insanın rüya sahibine arkasından kötü konuşmaya, onu karalamak ve adını lekelemek için sözler söylemeye, ona karşı olan kinini ve nefretini hiçbir zaman onun yüzüne haykıramayacağı şeklinde yorumlanır. Rüyayı gören kişinin canının sıkılmasını da işaret eder. Rüyada çıyan öldürmek ise kendisine kötülük yapmak isteyen kişiden kurtulmaya, huzura kavuşmaya işaret eder. Rüyayı gören kişinin sürekli olarak keyfinin kaçmasına ve moralinin bozulmasına sebep olan motivasyonunu düşüren, onu kasıtlı olarak karamsarlığa, mutsuzluğa ve başarısızlığa iten kişiden kurtulmasına işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.